Herkese merhaba. Ören Bayan Dilruba'nın kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine çok değişik bir bebek battaniyesi modeli yapacağız birlikte. Aynı zamanda bebek hırkalarında, şapkalarında ve atkılarında kullanabileceğiniz çok değişik güzel bir tunus işi örneğimiz var. Ben bugün örneğimizi iki renkli çalışacağım. Bakın tığ numaram üç buçuk numara, yani tunus şişi numaram. Şimdi zinciri çektikten sonra ilmeklerimi toplayarak gidiyorum. Bir, evet, sıranın sonuna kadar ilmeklerimizi topladık. Şimdi geri geleceğiz. İlk tane, ilk baştakini zincir olarak çekiyorum. Bir tane tek alıyorum. Yani sonrakileri ikişer ikişer devam ediyorum. iki, iki, iki.
Son iki tanesini söküyoruz. Diğer renk ipliğimizden geçiriyoruz. Şimdi şu iki ipliğimi tığımızın tığımızla ipimizin arasından bakın bu tarafa doğru geçiriyoruz. Örgümüze devam ediyoruz. Burayı bağlamayacağım. Daha sonra orayı kenar oyasını yaparken geçeceğiz. Şimdi bunları bu tarafa aldıktan sonra örgümüzün, bakın örgümüzün burası yüz kısmı, düz kısmı. Şöyle arkasını çeviriyoruz. İlk gelen ilmeğin bakın şurasından alıyoruz. bir. İkincinin burasından iki. Tam arkalarından alıyoruz. Yani ön tarafından değil, şuradan değil. Şöyle çevirip tam ilmeği arkasından topluyoruz. Sıranın sonuna kadar aynı şekilde toplayarak geçelim. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve ikişer ikişer dönüyorum. iki, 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 sonuna kadar bu şekilde geleceğim. Evet, son iki ilmeğimizi örmüyoruz. Yine şaşırdım. Son iki ilmeğimizi bırakıyoruz ve ipliğimizi şu şekilde tığımızın üstünden sağ tarafa alıyoruz. Diğer renk ipliğimle son iki ilmeğimi alıyorum. Devam ediyoruz. Yine örgümüzün kendimize bakan yüz kısmını şöyle hafifçe çeviriyoruz ve arkadan ilmek toplayarak devam ediyoruz. Bakın bir, iki, Farklı tırtıklı bir örgü çıkıyor bakın bu şekilde. Arkadaşlar ben daha önceden biraz örmüştüm sizler için. Bakın şöyle hazırlamıştım. Ön taraftan pirinç örgüsü gibi. Arka taraftan bakın haroşa gibi. Örneğimiz çok değişik. Çok da zevkli örülüşü var. Bir sıra bir renkle, bir sıra diğer renkle örüyoruz. Bakın. Her iki tarafını da kullanabilirsiniz. Bebek battaniyelerinde astar koymaya gerek yok. Dediğim gibi ipliğinizi biraz kalın seçerseniz çok daha rahat örersiniz. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.